Efendim Alper ekranlarından selamlar. Bugün Switch üzerinde Super Smash Bros. Ultimate oynuyoruz ve bir turnuva yapacağız. 6 kişilik bir turnuva olacak. Şu anda zaten turnuvanın yapısını görüyorsunuz ekran üzerinde. İlk maç Özcan'la Tunca arasında olacak.
Evet, ben guest birim. Little Mac.
Şansıma.
Özcan da Guest 2. Bu arada Tunca bayağı bu oyunu oynayan, en çok oynayan aramızda sensin şu anda.
Maalesef.
Yani maalesef öyle.
<laughs>
<laughs>
Ay onu benim demem lazım maalesef.
Tunca özür dilerim. O zaman başla ya, benim çok zorlandığım bir oyun. Tunca sana soracağım. Ben hiç oynamadım bu arada. Herkes 5 dakika oynadı herhalde en azından.
E tabi 5-10 dakika.
Bir oyun attım ben.
Ben de oynamadım.
Evet, benim de kolumun her an şarjı bitebilir. Her an diskalifiye olabilirim.
İnşallah bitmez.
İşler biter.
Şimdi bu çok karmaşık gelen bir oyun bana. Yani ekranda ne olduğunu anlaması çok zor geliyor ama oynayanlar müthiş, yani müptelası oluyor oyunun. Acayip de bir fan kitlesi var.
Karışıklığa hani çok takılmamak lazım. Oynayınca belli bir karakteri özellikle hani ezberledikten sonra alışıyorsun nerede ne olduğunu. Yani mesela şu arena biraz
Haritaları da aynı şekilde.
Zor bir arena galiba.
yani karışık. İlk yeni başlayan için çok ideal bir harita değil.
Şimdi bana abi, sen Özcan'ı her türlü zaten şu an yeneceğim belli yani bence.
Yo, yenemeyebilirim.
Evet.
Bana şeyi anlat abi. Şu an olay ne? Birbirinizi dövüyorsunuz ama altta bir şeyler doluyor.
Rakibi arenadan dışarı atmak asıl amaç. Altta dolan şey de mesela %27 ya, %300 olduysa seni direkt postalıyor. Yani ne kadar o yüzde artarsa senin dışarıya uçma oranın artıyor.
O yüzdeyi arttırmak için rakibini dövmen gerekiyor galiba.
Evet. Bunu da hem fiziksel atakların hem de aldığın itemlerle yapıyorsun.
Anladım. Oha, öyle bir şey var mı kardeşim?
Oo, alttan geçiriyor. Alttan nasıl geçirir lan?
Aa, hakikaten.
Öyle bir şey var mı kardeşim? Bu ne şu an?
Var o da bak ne yaptı.
<laughs>
Şu an o beni dövüyor.
Dövüyorsun bu arada Özcan.
Dövüyor mu? Ay!
Özcan gidiyorsun. <laughs>
Ay! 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 Zıpla! Ya uçtu.
Burada da zıpladı belki çıkarım diye.
Ya mesela bu çok kritik, hani %100 takır takır dövdün adamı belki ama bir ufak hamle hatası yaptın mı yerdesin.
<laughs> Oha, bir dakika. Başkalaşım geçirdi.
Özcan yanlış kişiyle dövüşüyorsun Özcan.
Başkalaşım geç.
Oğlum
Aa, pardon.
O değil oğlum.
Hem bir şey yapmam gerekmiyor.
Ben niye yemin ederim
<laughs>
<laughs> Bambaşka bir insan.
başkalaşım geçirdi zannettim.
3'ten 0'a düşen de kaybediyor galiba. Öyle anladım ben.
Evet. Şu an Özcan Bey'in bir hakkı var.
<laughs>
Şunu alırsan ne oluyor? Item galiba değil mi? O sol haritanın sol tarafında
Evet,
Buraya gel.
kalan.
onunla Super Smash özel hatamızı yapabiliyoruz.
Bak bir tane daha item çıktı.
bayağı kırık, bak şimdi bak bak bak.
Tunca bu arada bayağı geriliyor geriliyor vuruyor sana. Sen de yapsana aynısını.
Evet.
Dur, nasıl yapıyor?
Onda bende yok o.
Aynısı yoktur onda da.
Ha tuttu o da. O tuttu vurdu.
Ha.
Tunca senin üstündeki şey ne? Yüzlerinin üstünde bir ok var bir de.
Göremiyorum.
Şey %70 fotoğrafının üzerinde bir ok var.
Alışmak lazım.
Kırmızı kırmızı böyle.
Ha
Sol tarafı işaret.
Bak yine alttan vuruyor.
rage falan da var. Darbe yedikçe senin öfken artıyor. Ona göre daha çok hasar verebiliyorsun.
Ha şu an KO yanmaya başladı hatta.
Ama tabii o da karakter özel. Karakter özel bir şey olması lazım.
Bak alttan vuracak.
O herkeste var. Bazıları ekstra critical vurabiliyor. Farklı özellik olarak.
O zaman Özcan kaç?
Alttan vuruyor ama. Dur. Ha, ittim mi de düştü.
Lan aşağı uçtu.
Mıdır?
Özcan bunu...
Mesela benim karakterimin hava hakimiyeti çok iyi değil. Yani böyle kıyıda köşede düşerse kontrol etmesi zor.
Aha bir dakika.
Bazıları da tam tersine uçarak direkt arenaya geri dönebiliyor.
Dur, şu silahı alınca nasıl kullanıyorum Tunca? Bu silahı nasıl alıyorum babuş?
Şuna bas Özcan.
Yumruk tuşuna.
Tunca'da her türlü centilmenlik dersi.
Ama adam biliyor, biz ilk defa oynuyor. Aa bak yine alttan girdi.
<laughs> Ah, düşmedim.
Güzel, toparladın. Peki aynı ekranda kaça kaç oynayabiliyorsunuz maksimum? Biz şu an 2-2 yapıyoruz turnuvayı ama kol olsaydı anladım.
Ya 4 kişi de oynayabiliriz.
Online çok fazla oynanan bir oyun zaten bir de galiba.
Evet, online'da bayağı oynanıyor. Ben online'da da denedim. Yani çok lag yaşayanlar olmuş ama ben az yaşadım şahsen.
Tokatladılar değil mi? Ha.
Hani böyle
Orhun diyor ki tokatlandım diyor değil mi online'da diyor.
Ya
tokatlandığın oluyor ama kazandığım da oldu canım. Kendine denk oyuncular geliyor zaten senin Smash puanı olarak.
Ha yani şey öyle gelişigüzel bir şey değil. MMR falan kafası bir şey var yani.
Ama puan olarak tabii. Puanı düşük ama iyi de olabiliyor adam.
Ha.
Özcan seninki geliyor kaç.
bak yine geldi bu pembe. Ulan.
O galiba haritaya rastgele atılan bir düşman. O haritanın özel düşmanı galiba. Bu arada Tunca kazandı ve şu anda mutluluktan uçuyor Little Mac
Yani.
Evet, bu arada bu karakter de bu eski Punch Out Box oyunu vardı ya, Mike Tyson'lı, oradaki abi.
karakteriyle. Ha evet.
Tebrik ederim kardeşim.
Oradaki ya.
Hak etmiş bir
Bayağı
<laughs> Sıkacak topuğuna gibi söyledi.
başarı. Hak etmiş bir başarı.
<laughs> bas abi.
Şu anda da Cloud, Final Fantasy Cloud. Benim Mewtwo kolları değişmemiz lazım ama. Farklı kollar şu anda.
Yok seçtim ama.
Doğru.
Ona göre
Yok, ben sana bu kolla
Öyle mi?
seçtik ya.
seçtim.
Ha, öyle mi? Pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. Aa, ne güzel bir ortam. Çok da sade bir harita.
Ya çok enteresan sahneler var, arenalar.
Şu an mesela ben vuruyorum.
Evet ben niye vuramıyorum?
Ağzını vuruyorum. Sen niye vuramıyorsun? Bak doldurdum. Abi bu...
Bir köşede limiti doldurursan bayağı azıyor.
Azıyor derken.
Takır takır işliyor yani rakibi.
Ne yapıyor ya?
Ben bu arada oyunun
Aa, anladım ben senin ne dediğini kardeşim.
Aa çok güzel.
Ben seni anladım. Şimdi bunu nasıl alıyorum şeyini? Diğer taraftaki şeyi.
sağ tuşuna bas abi. Yanına gelip.
Ben şimdi hiç vuramadım mı?
Aynen.
%0 diyor çünkü.
No, oha ne oluyor lan? <laughs>
Ona gelseydi onu paketleyecektin.
Bu manzaralar hep böyle değişiyor mu Tunca? Çok güzel ya.
Manzaralar dediğin arka plan mı?
Evet, atmosfer değişti.
Arenaya göre değişiyor.
Sen hadi git be.
Aa bak.
Hiç beni yorma kardeşim. <laughs> Kendi kendine bir git gel.
Nasıl oldu?
Abi şey çok zor ya. Normal dövüş oyunlarına göre çok farklı bir yapısı var.
Evet.
Yani acayip oynaması zor.
Bir de her karakter bambaşka. Hani benzer özellikli karakterler de var. Hani tuşlar aynı olmasına rağmen hepsinin şeyi farklı yani.
Çalışman gerekiyor değil mi hepsine?
Bazıları çok hafif hareket ediyor. Bazıları takır takır takır, hani kontrol etmesi de zor, öğrenmesi de zor. Yani çok zor değil de alışıyorsun.
Bak bana vuruyorsun ikidir.
Şunu nasıl alıyoruz?
Hoşuma gitmiyor.
Tokatlıyorsun.
Onu çatlatacaksın abi vura vura. Bu arada bunlardan iki tane var. Bir tanesi Süper Smash özelliğini açıyor. Bir tanesi de seni paketliyor.
Nasıl vuracağım?
Karıştırıyor tuzak gibi.
Aşağıdaki şey tuş.
Açtım.
Abi
Aşağıdaki dediğim hani
B
Vurma lan!
<laughs> Bir dakika, görelim onu.
<laughs> Vurma! <laughs>
<laughs> gece oluyor
Tunca olmuyor.
şu.
galiba.
Basmasana oğlum. Sen niye karışıyorsun?
Ona basılı tut. Yanına gel.
Bunun bir süresi yok mu? Ne zaman bitecek bu?
Abi hiç öyle bir şey olmuyor yani.
Düş.
Beni kandırıyorlar şu an.
Ha şöyle şeyler de varmış. Şunu anladım şimdi. Tamam, okey.
A tuşuna basmayacağım mı?
Sen ona çalış kardeşim ona.
B'yi de ne abi?
İşte B sayılıyor.
Sen ona karış.
Basılı tut ona.
Şimdi tabii arenanın dizaynına göre Tunca tehlike seviyeleri de değişiyor.
Ha.
Ne oldu?
Ne yaptı bu şimdi?
Bizimkinde çok uçurum vardı.
Tabii tabii ya, bazı karakterler
Bu ne abi? Yarım saattir dövüyorum adamı.
Bana mısın demedi ya. Bir tane koydu öldüm.
Ha bir dakika, o düşünce benim şeyim sıfırlanmıyor. Ben 85'ten devam.
Tabii.
Sen bir gider misin?
Düştü düştü düştü.
Zıpla zıpla.
<laughs>
Bir saniye, bir saniye.
Senin hava hakimiyetin daha iyi, oradan çıkardın.
Benim hava hakimiyetim daha iyi.
Aman <laughs> oraya yaklaşma.
Onu kim attı onu? Ben mi attım onu?
Onu ben attım. Ne yaptı? Aduket çektin, öyle bir şey yok ki. Mewtwo'da öyle bir şey var mı abi Aduket?
Zaten şey yapmıyor ki, yumruk atmıyor ki. Başka hiçbir şey yok. Dur oğlum bir.
Ya tamam, ben artık bitiriyorum ya. Ben artık bitiriyorum.
Bir saniye ya, Allah aşkına ya.
Bitiriyorum artık ben onu.
Hoppa.
Artık ben bunu bitiriyorum.
Onu al. Al onu.
Dur oğlum, ben o alacak.
Alıyorum.
Aa.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır!
Aa.
<laughs> Senin yüzünden ben kendi oyunumu oynayacaktım.
Ona ya.
Sen niye karışıyorsun kardeşim? Ben senin oyununa karışıyor muyum? Öl.
Ben al dedim, alacaktım dedin sen de zaten.
Öl.
Bak <laughs> şunu da al.
Alamıyorum Tunca, çok zor. Beynim o kadar çalışmıyor.
Mewtwo sen al.
Taylan hadi. Taylan aldı bu oyunu ya.
Ne aldı? 108 oldum ya. Bir koysa uçacağım şimdi.
Bak saati al, saati.
Saat hangisi?
Şurada arkada.
Oo.
Oo.
Oha.
Allah kurtardı.
Allah.
<laughs>
Aa!
Hayır!
Oha.
Hayır! Ya bak gene sağ.
Çok iyi.
Bak ben hayır kardeşim, ben bunun yüzünden elendim.
Aha çok iyiydi.
Böyle bir şey yok.
Kazandım ya.
Böyle bir şey yok.
Saate mi gidiyordun?
Bir dakika, bir dakika. Belki bu oyunu kazandın ama bir işi kaybettin.
<laughs> Yok canım.
<laughs> Dışarı çık. Hadi şimdi dışarı çık, terk et burayı.
Yapmayayım.
Burayı defol git buradan <laughs> çık dışarı.
<laughs> Değişelim mi?
Ben senin yüzünden kaybettim. Sen beni bu çekememezlik al oynayın abi, eğlenin.
<laughs>
<laughs> Siz eğlenin. Ben gene tripimi atıp gidiyorum yani.
Allah size büyük ihtimal.
Bende mi?
Bir şey söyleyeceğim. Beni yendin. Bu oyunu sen kazanacaksın abi.
Tamam.
Turnuvanın galibi sensin.
Taylan yine yeniyorsun harbiden.
Ha?
Helal olsun.
Evet, Luigi. Çok ilginç bir fotoğraf seçmişler.
Evet. <laughs> Pozu biraz talihsiz.
Yani...
Ağzı da açık.
Bu şey değil mi ya? Taylan'ın geçen oynadığı oyundaki.
Tuncay'a göre bir poz olmuş ama.
O ne demek abi? Bir dakika. <laughs> Bunu açıklaman lazım.
<laughs> Anlayan anladı.
Yani açıklama böyle daha iyi oldu.
Hayda.
Bu ne lan?
Anne geldi oraya uyuyor.
Hırsız mı girdi eve?
Aa, ilginç haritalardan bir tanesiymiş bu da bak. Sen mi vurdun? Lan sen nasıl vurdun? Ben mi? Bak şimdi ya.
Bu ortada aşağı düşme yok mu? Ha, masa bu.
Düşülüyor, düşülüyor. Zaten oyun onun üstüne kurulu.
Evet masaymış. Ben yer sandım ilk başta.
Hı, yok yok.
Halı gibi zannettim ilk başta.
Lan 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 tut.
Ah helal.
<laughs> Tutun. Peki o ablamız ne yapıyor abi?
Eyvah, gene anne geldi.
Anneye bak, her yerden çıkıyor.
Onunla yakalanırsak bir şeyler olacak ya.
Aa evet ışığına.
Tabii bak yakalandık.
Işığına yakalandın değil mi?
Evet, bir şeye yakalandım. Neyine yakalandım bilmiyorum ama.
Gözünden ışık çıkıyor.
O zaman haritalar bayağı efektif yani.
Evet çok enteresan tasarımlar var ya.
Tabii. Eşyalar da aldın. Çok etkili.
Tabii tabii.
Çok güzel. Ben beğendim şahsen. Ama oynamak lazım. Zor.
<laughs> İkisi de bekle. Çok iyi.
Ulan.
Şimdi Orhun'da süper var değil mi?
Bende süper var da nasıl kullanacağıma dair çok bir fikrim yok. Ha şimdi ya.
Aa o ne lan hortum. Aa o süper ya.
Aa, süpürgeyi açtı.
<laughs>
Bayağı sopaladım. <laughs>
Ha, öldürmedi ama.
Eyvah geliyor.
Aa kedi tırmalayacak.
Aa kedi geldi. Aa sen mi yakalandın? Yakalanmadın mı?
Top var aşağıda.
Pokemon. Pokitopu.
Ya ulan tam alacak.
<laughs> Aldı atıyor.
Helal iyi kurtuldu. Aa bak yine alttan giriyor.
Aha, Ersun Yanal'ın sihirli daire.
<laughs>
O ne alaka?
Ya yapma. Ha şöyle bir tane ya. Ya yavşak.
Hediye geldi bak, hediye.
O, yılbaşı hadi.
Aa ulan hakikaten hediyeymiş. Ben de beni trollüyorsun sandım.
<laughs>
Tunca bayağı parlıyor şu an.
Ha?
Oha.
Ulan geri döndüm mü?
Ne yaptı öyle?
Vallahi döndüm. Ama ikinciye yakaladım. Aa çok iyi.
Ama Tunca hep aynı hareketi yapıyorsun.
Hayır.
Sürekli alttan giriyorsun. Biraz farklı ama farklı bir hareketler görelim babuş.
Ama tepeme çıkıyor. Tepeme gelirse alttan girmem lazım.
Ya bir dur anasını satayım ya. Milimetrik hareket yapamıyorsun.
Ay burada aramızda en iyi oyunu bilen sensin ya.
Yürü git.
Hani bize değişik
Aha.
Ya.
hareketler göster.
Çok aman aman hareketler de yok o kadar ya.
Yürü git.
Böyle güç toplayıp beklemeyip bütün karakterlerde var
Yok,
Oo kim?
mı?
her karakterde yok.
Oha nasıl uçtu?
Aa ben de düştüm. Yapma be. Ben de yakalanıyormuşum ona.
Aynı anda mı düştünüz?
Ay ya benim attığım şeye ben de yakalanabiliyormuşum.
Bu arada 70 küsür falan karakter var oyunda ama aldığın zaman bunlar açık olmuyor. Yani bilmeyen varsa onu söyleyeyim. 8 karakter var. Normalde ilk açılışta böyle bir kafadan 30-40 veriyorlardı.
Ay. Aa, bak benim adamın mekanına geldiniz.
Yalnız map şahaneymiş.
Peki nasıl açıyorsun? Normal campaign'inde ilerledikçe mi?
Donkey işte.
Oyun modlarını oynayarak açıyorsun. Hikaye modu var. İstersen orada açarsın. Onun dışında herhangi bir modu oynadıkça da belli şeyleri hani yerine getirdikçe açılıyor ama en pratik yönü bilmeyenler olabilir. Normal Smash maçı açıyorsunuz kısa süreli. Kendinizi hemen öldürüyorsunuz. Sonunda yeni bir challenger geliyor. Yani açılmamış bir karakter geliyor.
Bu ne lan? Beni başkası dövüyor.
Onu yenerseniz o karakter açılıyor. Sonra oyundan çıkıp tekrar aynı şeyi yapıp o şekilde hızlı hızlı açıyorsunuz.
En zor harita gelmeseydi iyiydi.
Evet, burada düşmandan ziyade haritanın kendisi <laughs> zor.
Ya zaten en büyük özelliklerinden biri de o. Hani arenaları da iyi bilmen gerekiyor.
Peki bunu DLC'lerle yeni karakterler vesaire mantığı var değil mi?
Gelecek. Mesela Persona 5'ten Joker gelecek.
Hmm.
Ben neredeyim abi?
<laughs>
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 Sen Bayonetta mısın?
Evet.
Yukarıdasın işte.
Çok net oldu.
<laughs> Hayır.
<laughs> Çok eğlenceli.
Ah, güzel pataklıyorsun işte.
Ay.
Ya bakayım buraya.
Hadi babuş.
Onu niye kullanmadın lan?
Aa, roket var orada.
Bu bana gelmez umarım.
<laughs> Roket alttan giriyor böyle.
Hayır. Oo, oraya atıyormuş.
Liptuyum lan ben.
Bak bu harita da tehlikeli mesela.
Aha gitti. Düşme!
Bizimki de çok tehlikeliydi.
Aa, lan de bunu.
Mesela bu.
Hayır!
Lan.
Ne oldu, kavruldu mu?
<laughs> Hayır!
Aa, zıpla üçgen.
Lan yukarı! Lan nereye?
Dur bir panik yapma Sergio.
Aman dikkat. Sokul yanına, sokul.
<laughs> Sokulun.
Oo iyi ya.
Aynen onu yap. O ikisine bas.
Abi bu zıplama bu değil mi ya?
Lan ne kadar çok.
Yok üçgen şeyi.
Aa. Süper neydi abi?
Hiçbir şey bana aynen yaptı.
Oo, bir şeyler oluyor.
Ama boşa gitti.
Son anda da
Boşa git.
<laughs>
<laughs>
Yazık oldu.
Yes, kim aldı? Ben mi?
Sen.
Ne oldu ben
Kim aldı
Kim
anlamadım.
harbiden?
aldı?
Sen aldın. Of.
Nasıl oldu ya?
Oo, <laughs>
<laughs>
Arada bir darbe aldın galiba.
oo.
Bir şey yok, ben de göremedim,
Öyle mi?
Tunca da heyecana geldi.
hızlı geçti.
Bak trip attı herif, haklı yani. Öyle şey mi? Ne biçim map lan bu?
Neredeyiz?
Ama burası...
Aa zor. Burada da uçurum çok. Köprü yıkılıyorsa özellikle.
O kanatlarım varmış lan.
Ki yıkılıyordur.
<laughs> Bak yine dolduruyor bir şey.
boşa geçti ama.
Bak yine alttan girecek.
<laughs> Geçsin alttan.
Sercan da kolay lokma değilim mesajı veriyor bak.
No!
Aha, aa, biraz önce bahsettik.
Eyvah.
Kimdir şuna
Ha.
Aa gitti.
geldi?
Oo, yalnız iyi toparladın ha.
Evet. O
Şahaneydi ya.
Yalnız buradan çıkmam lazım.
Yavaş.
Korkuyorum şu an.
Panik yok.
Lan!
gidiyordum bir de ya. Çok alakasız gidiyordum.
Çok iyi.
Aa gel. Aa gitti.
Aa! Resmen dokundu.
Niye geldin ki?
Uç!
Sercan oraya niye girdin ki yanına ya?
Gel hemen oraya gel.
Gelme gelme bekle.
Şu an yukarı çıkmaya korkuyorum.
O çıksın. <laughs>
Beklesene üzerinde, o dönmeyecekti zaten.
Lan dur, bu çok hassas.
O bir de süper var orada.
Eyvah süper gücü mü aldı?
Sercan bittin abi.
<laughs> Oradan nasıl sıkacak ki bana?
Oo poz veriyormuş. Ben yeni gördüm. Sercan poz vermiş.
Yukarı mı çarptım orada?
Evet.
Durduğu yere bak ya.
Sercan seni çağırıyor. Daha doğrusu Bayonetta.
Uçayım ya.
Ha, yok oldu lan süper.
Düştü aşağı düştü herhalde.
Süresi bitti.
Çok temkinli bir oyun var ortada.
<laughs> Evet.
Ama çok tehlikeli.
Hayır ben gittim.
Aa gitti.
Evet, en büyük düşmanınız kendiniz olduğunuz bir oyun bu.
Geçmiş olsun. Evet aynen.
Daha bir tane fiske yemedim ya. Hep kendim düştüm.
Harita çok etkili gerçekten.
Evet, çok stratejik hamlelerle.
<laughs> Bu alkışlıyor aşağıdan.
<laughs>
Evet.
Tebrik ederiz.
Finale yakışır bir ya.
Şarjı bitmemiş miydi hani?
Nasıl böyle durabiliyor abi bu adam? Bu arada karakter ekranını da bir gösterelim.
Vallahi.
Onu göstermedik sanırım videoda.
Tamam.
Bir şey soracağım. Final boğuş değil miydi ya? <laughs> Boğuşumuz yok muydu?
Hı? İşte 3 posta attık orada hızlı hızlı, sen kendini aşağı attın.
Burada klasik tabii Nintendo oyunlarından karakterlerle beraber şeyler de var.
Evet.
Evet, Ryu var. Ken var.
Pac-Man varmış. Bak Pac-Man de ilginç bir karakter ha.
Tabii tabii eski arcade klasikleri de var arena olarak, karakter olarak.
Evet.
Sonic, Mega Man, Snake var.
Final Fantasy karakterleri var. Pokemon Trainer var. O da çok ilginç mesela. Kendisi kapışmıyor, Pokemon yolluyor. Pokemon'u kontrol ediyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz falan.
Aa Yoshi'yi severdim bak Yoshi.
Neredeydi Pokemon Trainer'ın?
Sağda üçüncü.
3. Sağ.
Sağda üçüncü şeyde, satırda.
Heh. Aynen, bu da Charizard, Squirtle ve Ivysaur'ı vardı galiba.
Evet.
Sen değiştiriyorsun, sen yönetiyorsun Pokemon'ları.
Diddy Kong, Bayonetta, Zelda, Yoshi. Hepsi güzel ya. Doktor Mario.
Mega Man var.
Evet, oynayacak epey de karakter var. Böyle.
Kaç harita var?
Var mı Tunca bizimle paylaşacağın başka bir detay?
Ya tek başınıza oynayacaksanız hani çok ideal değil bence. Mutlaka arkadaşlarla oynamak lazım. Online üyeliğiniz varsa tek başınıza online'da akın.
Online mı?
Ama hani hikaye modunu ben çok sevmedim. Yani bayağı sinematikli falan hikaye modu var. Ama bir yerden sonra beni sıktı şahsen. Hani ilk öyle adam açmaya başlamıştım.
Sarmadı.
Çok sarmadı beni. Bunun olayı turnuva yapmak, birlikte arkadaşlarla oynamak ve online'da kapışmak.
Evet. Tabii.
Evet, Super Smash videomuzun da sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.